Sevgili arkadaşlarım, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Tarlaya geldik arkadaşlar. Şöyle sizlerle beraber hem gezelim hem işimizi yapalım dedim. Geçen eşim şu ileridekileri budadı. Bir naylonu geçik dal getirdik. Yani eşimle oğlum getirdiydi. Bu defa kalanını budamış. Şöyle bakın. Yine bir naylondan fazla gelir herhalde bu tarafı. Şimdi oğlumla beraber naylona dolduracağız. Traktörün römorkuna. Naylon diyorum ona. Şöyle hem sizlerle beraber şöyle bir yeşilliği gezelim. Bahçe gezisi yapalım dedim. Hem de işimizi yapalım. Şöyle nasıl budamış hem ona bakalım. Şöyle budamış ama o tezaş olduğu için ucundan kesmiş. Bakın. Zeytin budası arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Şöyle arasında kuş geçecek şekilde budanması gerekiyor arkadaşlar. Babamgil olsun, kayınpederim olsun hep öyle söyler. Çevremizdekiler de öyle söyler. Bakın şu şekilde güzel budamış. Eline sağlık. Bakın. Bunu bayağı budamış. Bir iki senedir budayamadık biz burayı. Hatta zeytin zamanı da sizlerle beraber toplarken göstermiştim. Çok şu şahlardan, şu ince şahlar var ya arkadaşlar. Onlardan çok vardı. Böyle darakla bile darayamadık yani zeytini. O kadar çok dalı vardı. Şimdi dalı kalmamış. <laughs> Bakalım seneye nasıl olacak. Bayağı kesmiş yani. Oğlancım işe başladı. Oğlum şöyle toparlayı toparlayıver. Tek tek yapma.
Merhabalar, merhaba.
<laughs> Geçen beni getirmediler. İkisi bir yaptılardı. Bu defa hadi anne hem beraber gezelim dedik. Yani oğlum da öyle dedi. Ben kendim de nasıl diyeyim, evde de sıkılıyorum artık hani böyle dışarıyı, bahçeyi sevdiğim için. Hadi anne beraber gidelim dedi oğlum da. Hem gezeriz hem video çekeriz dedi. Çocuğum benim.
Ne yapacaksın? Toplayacaksın mecbur. İneklere veriyorsun. Kalanını da sobaya atıyorsun.
Çırpı yapıyorsun.
Aynen öyle.
<laughs>
Boşa gitmiyor yani.
Aynen aynen annem.
Endeki gibi annem şöyle demet demet yapı yapı çocuğum. Biz şeyde öyle yapmıştık biliyor musun? Teyzenle beraber Öz'de. Dedengilin orada. Böyle şeyle oğrakla tarayla toparlayı toparlayı verdik. İyi oldu öyle. Hem elin acımıyor.
Ben de öyle yapıyorum ya. Teker teker üremiyor yoksa.
<laughs> İyi bakalım çocuğum. Ay papatyalara bak annem.
Ne?
Papatyalara bak ne güzel. Şunlara bak.
Bahar erken geldi bu sene.
Değil mi? Bu sene kış görmedik ki çok. Bir gün şöyle kardeşinle gelelim. O da çok sever böyle papatyaları. Şuna bak. O da okuldan geldi. Hadi gidelim kızım dedim. Anne ben çok yorgunum bugün nöbetçiydim dedi. Aşağı yukarı aşağı yukarı bacaklarım çekmiyor dedi. Onunla beraber sonra geliriz. Burası da ablamgilin. Görümcemgilin. Onlar bu yıl ortak verdiler. Ortak verdikleri kişiler çok güzel budamışlar. Gerçekten de güzel olmuş. Bu sene bu zeytinler tutmazsa seneye hiç tutmaz annem. Ve tutar şey böyle irili taneli olur en azından. Bakın onlarınki da öyle olmuş.
Hem fazla bıraktırma.
Baban biraz daha fazla aralarını almış herhalde. Hani kurusu hiç kalmamış. Bunda yine tek tük. Bak, mesela şu dallar kurazlı gibi. Onlar da alsalar olurdu. Onu da seneye budayacaklardır. Güzel budamış, güzel. Toplayan güzel yapmış. Şu zeytin falan çok büyüktü. Merdiven yetişmiyordu onların. Şurası da kadın abla gelin. Eşimin amcasının kızının. Onlar da her yıl oraya sarımsak dikiyorlardı. Bu sene dikmemişler. Herhalde zepse mi yapacaklar, sürmüşler. Herhalde öyle. Şu tarafın otu biz zeytin toplarken bile çok büyüktü aslında ama sapsarı olmuş. Neden acaba? Bir bakayım bakayım. Bakın. Bademler çiçek açmaya başladı. Bazıları açtı. Bu biraz geç kalmış bence. Ya da onlar erken açmış. Bakın şu ilerlerde bakın. Hep badem çiçeği. Bizim evin arkasında var. O da açtı.
Buranın otu zaten zeytin toplarken büyüktü. Burayı ben yavaş yavaş başlarım herhalde biçmeye. Çünkü bakayım bayağı büyük ve sararmış. Su durmuş gibi yerinde. Baksanıza. Güneş az kaldı. Şimdi ben bu dalları yükleyeceğim. Mallara bakacağım bir de. Onlar yulaf ekmişler buraya. Eniştem yulaf ekmiş. Bugün ot toplamaya çıkasım var ama. Şöyle meletüreli, bol meletüreli. Geldim annem.
Ha?
Geldim. Buraya aslında biz kabak dikelim <laughs> diyoruz ama ot da çok. Bilmiyorum, bakalım. Nasip diyelim artık. Ben de yardım edeyim çocuğum sana. Şunun dibini bak ben toparlayıvereyim.
Tamam. Ben biraz yoruldum, annem devraldı işi.
Şöyle annem bunlar büyüyecek.
Biraz daha at da zaten onu çiğneriz biraz ya. Bayağı şey oldu.
Ben biriktire biriktire sen atarsın olmaz mı?
O da olur.
O da olur bak. Ben hem çiğnerim o zaman. Bunu yemez aslında. Neyse gitsin eve gari. O çakal.
Ne?
İyi temizlemiş ama. O çakal zeytin gibi.
Şu değil mi? Bak rengi bile farklı bunun biraz.
He bak şunlar. Bu bak şu diplerinden çakal zeytin varmış.
Şunlar.
Şuralarda aşılamışlar bak. Çakala aşı yapmış dedek. Bak bu çakal zeytin.
Bak rengi bile farklı zaten belli.
Yani.
Niye yemesin ki, ot ottur ya.
Güzel çatısı olur.
Yeter, sen benden iyi mi bileceksin tabii. Pardon, tam ben senden iyi mi bileceğim. Kaç yıllık <laughs> şeysin.
Ben böyle biriktireyim. Atatürk'üm olmaz mı?
Tamam olur.
Ağaçların dibini çünkü böyle olursa demet demet daha iyi olur.
Senin boy yetmeyebilir ona. <laughs> Ben atsam daha iyi.
Aynen aynen. Benim boy kısalmış sanki.
Zaten otlar da bacağın şeyine kadar geliyor işte. Bacağa kadar da geliyor. Olmazsa 2-3 tane daha atalım da sonra çiğne sen madem.
Bunu mu çiğne almadı? Çünkü almaz. Bayağı var.
Maşallah valla. Benim iki kere götürdüm, bir kere de götürüyorsun sen ya.
Değil mi? Orhancığım nazar değdireceksin şimdi.
Maşallah dedik ya.
Şu büyük dallar. Şöyle bastırı hem iyi olur.
Yani bu işin tek sıkıntısı buraya şey, otların içine giriyorsun ya traktörle, o var.
Ya
Otların yarısını yatırdın buraya girerek.
otlara da yazık olacak da. Ama yapacak da bir şey yok yani.
Yani yolun kenarına kadar da taşıyamayız buradan ta şeye kadar.
Ha, eskiden otlar bu kadar büyümeden budansa olacak ama o zaman da zaman olmadı işte. Lakin zeytin zamanında bile büyüktü bu şeyler, otlar. Neden? Çünkü yer samuralı. Önce kabak yapaydı burası.
He.
Ondan samuralı.
Kabaklar için şey döktüydük değil mi? Gübre.
Samuralı yani. Samuralı olunca tabii ot da gübre almış gibi büyür. Bak zeytinlerin dibinde zeytin var kalanlar. Sakallıkta bir tane zeytin vardı anne.
Baksana dibini tertemiz etmiş babam.
Sen de bir gün
Otunu motundan biçmiş bilmem.
he?
Otunu falan da biçmiş bilmem diyorum dibinin.
Aslında baban işe girdi mi temiz yapar işini. Yapar yani, becerir.
Bayağı temiz yani. <laughs> Ağacı da bayağı temizlemiş.
Becerir. Kurularını bile almış baksana, hiç kurusu kalmamış başında.
Bunun sakız mıydı? Neydi ya bunlar? Şu sarı şeyler neydi?
Hı? Hangisi? Sakız olmaz bunda. Bu hastalık şeyi.
Ben bir şey gördüm. Bir bitki gördüm.
Hı.
Bu hani yazın çıkan şeyler var ya böyle içini yiyoruz. Dikenli bir şey.
Yazın çıkan. Kürek yemişim.
Hayır hayır, içini yiyoruz.
İçini yiyor.
Ya bitki bildiğin ya rastgele bir ot gibi bir şey. Ama ha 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 onu kurutmuşlar.
Diken mi? Şöyle uzar diken. Ha.
Kuru halinden kökünü kadar kazıyıp kökünü kestikten sonra onun dibinden şey süt akıyormuş.
Allah Allah. Onu.
Sütte şey oluyormuş böyle aktıktan ya bir kesiyorsun biraz akıyor. Sabaha kadar akıyor, kuruyor.
Ha.
Ertesi gün gidip o şeyi süt dökülen süt birazcık şey oluyor, sertleşiyor, biraz sertleşiyor, çok sertleşmiyor.
Hı.
Onu alıyormuşsun, gidip yıkayıp sonra onu şey şekil verip sakız gibi kullanabiliyormuşsun. Sakızmış. Ney sakızıydı ya? Bir şey sakız diyorlardı ona.
Allah Allah. Her şey.
Böyle bildiğin diken gibi bir şeyden şey sütünden yapılıyor.
Ha, onu bilmiyorum da sütlü ot var bir. Onun sütlü otu kopardığında böyle beyaz süt gibi akıyor. Onu eskiden sakız yapıyorlarmış ama şeyi bilmiyorum.
Vallahi bir şeyden işte ben de tam bilmiyorum.
Şeyi bilmiyorum.
Ama dikenliydi bu ya benim baktım.
Diken. Ha, seninki farklı. Ben de heh,
Hani bu yediğimiz şeyler var ya işte yol kenarında çıkıyordu.
yol kenarı.
Bizim yol kenarında hemen vardı.
Şey, leke sakalı.
Ha, DKS kaldı.
Leke sakalının da sütü olur.
O dikenli değil miydi?
Sütü olur da bilmiyorum hani.
O dikenli miydi bilmiyorum. Kökünden süt çıkıyor işte. Normal şeyinden çıkmıyor da kökünden bayağı bir çıkıyormuş.
Hı, onu bilmiyorum da.
Onu açıyorlar öyle. Akıtıyorlar. Ertesi gün bir gün sonra falan geliyorlar. Şey yapıyorlar.
Onu bilmiyorum da benim dediğim sütlü ottan yapıyorlarmış işte eskiden.
Vallahi bilmiyorum. Güzel de duruyordu.
Tabii canım, eski insanlar şimdiki gibi hazır ciklet mi sakız mı çiğniyorlar mı? O şey ki mesela sakızlıklar var ya, o sakızlığın oh, sakızlar böyle kesersin, yontarsın. Ondan sakız yaparsın, çiğnersin ve mideye de faydası oluyor onun. Böyle ağrımasını, ekşimesini geçiriyor. Ama şimdi onu yapmıyoruz. Hep hazıra gidiyoruz, hep hazıra gidiyoruz. Alıyoruz bir ciklet sakız, çiğniyoruz. En sağlıklısı o aslında. Eski insanlar öyle şeylerden dolayı sağlıklıydı.
Sakızlı nasıl çıkıyor ya?
Bir gün yapalım beraber.
Tamam bir deneriz bakarız.
<laughs> Hem de mis gibi kokar onun sakızı, biliyor musun?
Bir bakarız madem. Neyse ben yardım edeyim biraz daha şey yapalım.
Tamam.
Biraz hızlanalım. Daha mallara bakmalı annem. Hava da hafif karanlaşıyor. Güneş de batmaya yakın.
Aynen. Şurayı şöyle toparlayalım. Şuradan çıkar gideriz. Orayı da atar geçeriz.
Tamam.
Vay, ezdin hepsini ya.
He?
Ezdin hepsini ya.
Çökmesi lazım. Çökmezse almaz. Bir daha gelmek zorunda kalırız.
Yine bayağı kaldı ya. İşimiz var gibi biraz.
Ya kaç tane geldik oğlum? Ya şuradan şuraya topladık biz. Böyle basarsan iyi al. Basmazsan almaz mı? Geçen baban iyi bastırmıştır onu. Öyle aldırmıştır. Buraya bastım ama.
Sakın ha düşme ha.
Ha?
Düşme diyorum, bir de senin toplamaya çalışma.
Düşersem zaten toplayamazsın orada.
<laughs> Bak gün batımı da çok güzel duruyor ha.
Güneş batıyor. Oh.
Biz devam edelim.
Neler var? Dirgen olsa işte dirgenle atıver. Atıver annem bunu be. Sen bunları toplayayım inceleyelim. Tamam. Öbür taraftan atalım. Hoppa. Ondan sonra bir daha çiğnerim ben bunu.
Tamam.
O birini çiğnemiş teker. Sonra ben üstüne atıvereyim. Bu da öyle. Dayak olur mu dedim de.
Bir daha çiğneyim oğlum. Orhan ettim mi?
İşte. Bunu çiğnemen lazım.
He? Bir çiğneyim.
Çiğnemen lazım artık.
Çiğneyim oğlum ben bunu. Ondan sonra. Oh. Ama hakikaten güzel budamış babama. Değil mi? Hoşuma gitti. Önce çok açık gibi geldi de.
Güzel güzel ya.
Hayır, önce çok açık gibi geldiydi. Ama baktıkça güzel budamış, güzel. Bu sene zeytini irili olur hem bunun. İyi olur.
Evet.
Oh, neyse ben bunu bir çiğneyim arkadaşlar. Şöyle sizlerle şöyle bir bahçe gezisi yaptık. Bir de dallarımızı attık. Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Neyse ben çiğneyeyim.